Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Mersin Milletvekili Gülcan Kış'a söz veriyorum. Sayın Kış, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2012 yılında siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının ve vatandaşlarımızın tüm eleştirilerine rağmen AKP hükümeti tarafından çıkarılan 6360 sayılı Büyükşehir Yasası ile yaşanan mağduriyetler ve sıkıntılar devam etmektedir. Yeterince tartışılmadan, ilgili meslek örgütlerinin görüşleri alınmadan ve incelenmeden yasalaştırılan bu düzenleme sonrası köylerin tüzel kişiliğini kaybetmesiyle yüz binlerce vatandaşımız mağduriyet yaşamaktadırlar. AKP iktidarı 21 yıldır izlediği politikalarla ortak akıldan ve diyalogdan uzak bir şekilde yerel yönetim yasalarını yapboz tahtasına çevirmiştir. Her şeyden önce bu değişiklik bölgelerde tarımsal üretime de ciddi zararlar vermiştir. Hatırlarsanız dönemin Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bakanlığın 2021 bütçesinin görüşüldüğü toplantıda Büyükşehir Yasası ile köylerin mahalleye dönüştürülmesinin tarıma verdiği zararı da itiraf etmiştir. Değerli milletvekilleri, seçim bölgem Mersin'de mevcut 506 köy bu yasa gereğince mahalle statüsüne alınarak tüzel kişilikleri ortadan kaldırılmıştır. Bu nedenle daha önce bütçe imkanları bulunan, varlıklara sahip olan köyler mahalle statüsü gereğince bu imkanlardan yoksun kalmışlardır. Dolayısıyla gelir kaynakları tamamen ortadan kalkmıştır. 442 sayılı köy kanunun ortadan kalkmasıyla köylerde katılımcılık anlayışı yok denecek seviyelere düşmüştür. Geçmiş dönemlerdeki köylülerin özellikle altyapıyla ilgili İMC uygulamaları, köy desteği hemen hemen kalkmış durumdadır. Mersin ölçeğindeki köylerin mahalleye dönüşmesinde karşılaşılan sorunlardan birisi tarımsal sulama ile ilgilidir. 6360 sayılı kanun ile sulama ile ilgili konuların devredildiği kurum ve kuruluşların açıkça belirlenmemesi nedeniyle uygulamada ciddi sorunlarla da karşılaşılmıştır. Mersin, tarım ve tarıma dayalı sanayi sektörünün önde gelen illerin başında gelmektedir. İlimizde 329.312 hektar tarım arazisi bulunmaktadır. Ancak bu düzenlemeden sonra sadece 150.000 hektar sulamadan faydalanabilmektedir. Dolayısıyla sulamaya yönelik projelerde ağırlıklı olarak ihtiyaç duyulmaktadır arkadaşlar. Maalesef AKP iktidarının yaratmış olduğu bu mağduriyeti yine Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz gidermeye çalışmaktadır. Mersin Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere bu konuda mevzuatın zorladığı şartları aşarak köylerde sulama
Evet, Sayın Kış lütfen tamamlayalım.
Köylerde sulama kooperatifleri kurdurmak suretiyle tüzel kişiliklerine sahip sulama kooperatiflerine başta sulama borusu olmak üzere ekipman desteği sağlayarak yeni sulu tarım alanları oluşturmaktadırlar. Mersin Büyükşehir Belediye'miz bu amaçla son 4 yılda sulama kooperatiflerine 137.730 metrelik çelik boru, 254.342 metre HDP boru yardımında bulunmuştur. Bu desteklerini vermeye de devam etmektedir. Değerli milletvekilleri, bugüne kadar uygulanan yeni büyükşehir modeli uygulamasının sonuçları değerlendirildiğinde köy yerleşim alanları ranta dönüştürülmüştür. Köylünün mülkiyetine sahip çıkılamaz iken tarım, hayvancılık ve üretime de darbe vurulmuştur. Bu bağlamda yaşanan tüm bu mağduriyetlerin giderilmesi için verilen meclis araştırma önergesini desteklediğimizi belirtiyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Kış teşekkür ediyorum. Şimdi